Kur'an-ı Kerim İsra suresinde Rabbimiz buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Siyonist Yahudiler! Umulur ki hak ve adalete yönelir, küfür ve zulmü terk edersiniz diye Rabbiniz size merhamet edip uyarmaktadır. Fakat eğer siz yine bozgunculuğa dönerseniz, biz de sizi cezalandırmaya döneriz. Biz cehennemi kafirler için bir kuşatma yeri, zindan kılmışızdır.
Ey birleşmiş küfür milleti! Ey Allah'ın lanetlediği asi kavmi! Ey helakı yakın olan ceberüt sürüsü, duyun sesimizi. Kuşandı al bayrağını hilalin imanlı askerleri. İstanbul'dan Fatihler, Selahaddinler, Hamzalar, Ömerler, Hamitler geliyor.
Onlar dinime hakaret eden azılı düşmandırlar. Yine azdı dört yanımıza tel örgü kuranlar. Duvarlarınızı başınıza yıkmaya geliyoruz. İman ettik, direndik kanımızın son damlasına kadar. Kudüs'ün özgürlüğüne bugün bayrak açıyoruz.
Filistin'in iki kardeş şehri var. Biri Mekke-i Mükerreme, diğeri İstanbul. Bu üç mübarek şehir Kıbleteyn çizgisinde bulunur. Ayasofya'nın yüzü Mescid-i Aksa'nın nuruyla tutuşur. Kudüs Mekke'ye, Mekke Kudüs'e bakar. İstanbul'dan dualar hep Mekke'ye doğru akar.
Anaların ağıtlarına sarılıyor, çocukların yarasından öpüyoruz. Biz masum yuvalara değil, zulme karşı savaşıyoruz. Ama sizler, ama sizler haince vurdunuz mazlumları, süt kokan yavruları. Ayağınızın bastığı yerde ot bitmez bundan gayrı. Biz bir ölür, bin doğarız. Yerde kalmayacak, yerde kalmayacak şehit kanı.
Yerde kalmayacak. Ey adaleti mülkün temeline gömen dünya! Bombalarınla ölü denize döndü batı şeria. Yaralı kuş dahi kalmasa belki Allah nurunu tamamlayacak. Bir gün orada bir tohum filiz filiz bakacak. Ve o tohum koca bir çınar olup gölgesi tüm cihanı saracak.
İlahi adaletin tesisini hızlandıran çağrı, mazlum feryadıdır. Gece boyunca duymadınız mı? Onların yaptıkları zaten yakın olan sonunu hızlandırmaktadır. Zalim akıttığı kanın içerisinde muhakkak boğulacaktır. Hak ve adalet yerini bulacak. Ve Filistin doğduğu toprakta kalacak. Ümmetin askerini Allah koruyacak. Ve Kudüs, ve Kudüs İslam'ın olacaktır. İslam'ın olacak.
KUDÜS ISLAMINDIR. Ya Kahhar Celle Celaluhu.
Ya Kahhar, Ya Kahhar.